Çekeyim.
Alışveriş yoğunluğu gün boyu sürüyor.
Sayın seyirciler, restoranların zorunlu bahşiş uygulaması tartışma konusu. Kimi restoranlarda hesaba ek olarak servis ücreti adı altında müşteriden para talep ediliyor. Peki
Sen de çekeyim ya, sen kanal sahibisin ya Utku.
Haberimizde.
Servis ücreti, hizmet bedeli, zorunlu bahşiş. İsmi farklı olsa da uygulama aynı. Bazı restoranların alınan ürünün yanı sıra müşteriden talep ettiği ek ücret tartışmalara neden oldu.
Bizde zorunlu hizmet bedeli yok. Müşterilerimiz geldiği zaman işte hesapta ne yazıyorsa onu öder.
İzzet Usta işletmesinde hizmet bedeli uygulamıyor. Birçok işletmeci İzzet Usta gibi davranıyor ancak hizmet bedeli uygulayan işletmeler de var. Peki bunların davranışı ne kadar yasal?
Zorunlu hizmet bedeli hukuka aykırıdır. Çünkü tüketici kanununa göre tüketici yediği yemeğin dışında ek hizmet almak zorunda değil. Varsa ek hizmetler bunların da fiyat listelerinde dahil edilerek gösterilmesi
Evet Utku. Kuşların konuşuyor. Ne diyorsun bu konuda? Sen mi öğrettin?
Evet.
Sen mi tek tek öğrettin yani bütün her şeyi? Aferin sana.
Tercih ediyorum açıkçası.
Lüks restoranlarda başlayan zorunlu bahşiş talebi giderek yaygınlaşıyor.
Kuşunun ismi nedir?
Duman.
Duman.
Uygun olan bir şey değil.
Kaç yaşında?
Olmaması gereken bir şey.
0.
Daha yavru mu?
Karşılaşan Ne yapması gerekiyor?
Yeni mi doğdu? Çok güzel kuşun varmış.
Kuruluna haksız
Herkese tavsiye eder misin bu kuştan?
ve yanıltıcı ilan ve reklam olarak şikayette
Arkadaşlık yapıyor mu sana?
Yapıyor.
bulunursa
Herkese tavsiye eder misin? Alsın mı bu kuştan?
her bir işlem için 171 lira idari para cezası uygulanır.
Güzel değil mi? Bence de alsın, evet. Arkadaşlar, Utku'nun kanalına da abone olun.
Orhaneli Parkuru adrenalin tutkunlarının gözdesi oldu.
Utku'nun güzel bir kanalı var.
2 yılda 15 bin turist ağırlandı.
Oradan bu kuşu takip edebilirsiniz.
Parkuru haftanın bütün
Kuşun ismi neydi? Duman mıydı? Duman. Sultan papağanı hem de çok güzel.
Bursa'nın Orhaneli ilçesindeki Kocasu Deresi'nde bu yüksek heyecanı yaşıyor.
Yavaş yavaş.